Kaşık getireyim mi? İki kağıt koyuyoruz şu an. Tamam. Üretim sırasında meydana gelen kayıplar, pişirme sırasındaki selülozun ve hemiselülozun degradasyonundan neden olmaktadır. Bu kayıpları, bu degradasyonu azaltmak için pişirme sırasında bazı maddeler ilave edilmekte, kimyasal maddeler. Borda bunlardan bir tanesi. Ancak bizim hedefimiz ve projede e, amacımız yerli olarak ürettiğimiz etimaden tarafından üretilen e, kimyasalların borlu bileşiklerin kullanılarak verim artışını hedeflemekteyiz. Ön çalışmalarımızda %3'e e yaklaşan bir verim artışını tespit ettik. Bildiğiniz gibi bor e, oldukça stratejik öneme sahip bir e, element ve Türkiye'de %72'lik bir bor rezerviyle dünyada birinci sırada. Dünyada her yıl yaklaşık olarak 400 milyon ton kağıt üretimi gerçekleştirilmektedir. Kağıt üretiminde e, ham madde kaynakları iki gruba ayrılmaktadır. Birincisi atık kağıtlardan elde edilen kağıtlar, diğeri ise odun ve yıllık bitkilerin oluşturduğu grup. Biz bu e, proje kapsamında e, Karaçam ve Titrek kavak odunu yongalarından. Kraft yöntemiyle kağıt hamuru üretimi esnasında yerli bor ürünlerini farklı oranlarda pişirme çözeltisine ilave ederek elde edilecek kağıt hamurunun verimi ve kağıdın fiziksel, optik ve mekanik özellikleri üzerine etkisinin araştırılmasını amaçlamaktayız. Yapmış olduğumuz ön çalışmalarda yerli bor ürünlerinin kağıt hamuru verimini %3 civarında artırdığını tespit ettik. Bu ne anlama geliyor? Bir örnek vermek gerekirse bir kağıt hamuru üreten fabrika yıllık 100 bin ton üretim gerçekleştirmekte ise ve %3 verim artışı sağlarsa bu yaklaşık 3 bin ton bir ilave kağıt hamuru anlamına gelmekte. Bir ton kağıt hamurunun fiyatının da 800 dolar civarında olduğu düşünülürse fabrikaya gelir anlamında ciddi bir kazanç sağlayacağı düşünülmekte. Bu proje kapsamında yerli bor ürünlerinin kağıt hamuru üretiminde kullanım olanaklarının araştırılması, orman kaynaklarının daha etkin şekilde, verimli bir şekilde kullanılmasının değerlendirilmesi amaçlanmaktadır.